Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ritüel nedir? İslam'da yeri var mıdır? Ritüel, dini bir inanç gibi benimsenmiş alışkanlıklara, kişiler tarafından kutsallaştırılmış davranışlara verilen genel bir isimdir. Türk Dil Kurumu'na göre ritüel, Fransızca kökenli bir kelime olup ayin anlamındadır. Ayin kelimesi ise Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'ne göre Farsça asıllı bir kelime olan ayin, görenek, tarz, merasim, huy, usul, yaşayış ve ibadet tarzı anlamlarına gelir. Dinler tarihi terimi olarak ayin hemen hemen her dini toplumda tapınma niyetiyle belirli usuller çerçevesinde yapılan dini törenlere denir. Günümüzde yapılan ritüellerin, dini ayinlerin İslam dini ile hiçbir alakası yoktur. İslam'da dua etmenin, Allah'tan istemenin yöntemleri bellidir. Günümüzde yapılan ritüellere örnekler verilebilir. Su ritüeli, aşk ritüeli, bereket ritüeli gibi. Bu yapılan ritüellerin her ne kadar yapan kişiler tarafından bu bir dini tören değildir, sadece bir istektir deseler de bu bir dua yöntemidir. İslam'da dua nasıl yapılır? Duanın adapları nelerdir? Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde bunlar izah edilmiştir. Dua, Allah'a yapılan bir istektir, bir ibadettir. Kişi bütün ihtiyaçlarını Allah'a arz eder. Başkasından istemesi şirktir, Allah'a ortak koşmaktır.